Kanalıma hoş geldiniz diyeceğim tabii ki de hayır. Annemin kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün evde çok canımız sıkılıyor. Şimdi ablama makyaj yapacağım bugün. <laughs> Saçını falan <laughs> düzleştirdim. Ama pek halimden mutlu değil tabii ki de. Ee, böyle çok işte konturlu falan highlighterlı bir makyaj yapmayacağım. Normal gündelik bir yere giderken bir makyaj yapacağım. Zaten e, daha önce videolarımızda söylediğimiz gibi benim asıl mesleğim zaten kuaförlük. Dediğim gibi bugün canımız sıkılıyor. Böyle ufak tefek bir şeyler yapmak istedik. Bunu sizinle paylaşacağım. Öncelikle ablam hiç memnun değil bu durumda. <laughs> Öncelikle ablamın yüzünü nemlendiriyorum. Şöyle normal bir el yüz kremini kullanabilirsiniz. Herhangi bir tanesini. Şöyle. <laughs> Ablam öyle bakıyor ki bir tereddüt var, bir şey var. Yedirdikten sonra yüzümüzü böyle nemlendiriyoruz. Ondan sonra zaten herkes fondöten kullanmadan önce bir otuz saniye falan bekliyoruz. Ablam da yediriyor zaten o sürede. <laughs> otuz saniye sonra e, fondöten bazımızı sürüyoruz. Çünkü bence herkes fondötenden önce baz kullansın. Çünkü yüzdeki e, pütürleşmesini falan engelliyor. Herhangi bir baz olabilir. Yani çok önemli değil markası falan. Şuradan sıkılmıyor herhalde. Aa, aa olmuyor. Aa bitmiş.
Hayır, sıkılıyor bu.
Heh. Allah'ım rezil oldum. Bazımızı sürüyoruz. Şöyle. Biz böyle imece usulü yapıyorum yani. Allah ne verdiyse. Bir gün mesela yorumların altına şey yapın. Ben şey videosunu da düşünüyorum. Ee, soru cevap. Mesela merak ettiklerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Biz de bunu bugün böyle toplayıp cevaplayabiliriz. Çünkü gerçekten çok canım sıkılıyor.
Hayır, kameraya gülüyor.
<laughs> Çok canım sıkılıyor. Bu da böyle güldükçe. Bir de aslında benim durduğum açı da çok yanlış. Şöyle. Ondan sonra ablam gıdıklandı.
Ay gıdıklandırıyordum, vallahi biliyorum.
Ablamın kullandığı Note'un e, fondöteni. Bir de şöyle bir şey söyleyeceğim. E, fondöten sürerken e, benim bildiğim kadarıyla kuru ciltler tampon, yani e, şeyle bezle tampon yardımıyla yapacak. Yağlı ciltler ise fırça kullansın. Bunlar onlar için daha iyi. Mesela şu an ablamın yüzü yağlı olduğu için ben fırça kullanacağım. Fondöten fırçası. Ama eğer cildiniz e, kuruysa bunu normal e, makyaj süngeriyle tampon yapabilirsiniz.
Bu da hemen küçük bilgiyi vereyim. Çünkü öyle daha iyi olur.
Ondan fazla kullanmıyorum.
Ablam diyor ki, ondan fazla kullanma, ondan fazla kullanma. Burada bile cimrilik yapıyor. O çok para verdim. Bundan fazla kullanma.
Evdeyiz zaten. Niye kullanmıyorum?
Evdeyiz işte. Şöyle. Ben e, eminim herkes çok şaşıracak. Ben çok ellerimi falan kullanıyorum. Çok böyle fırça kullanabilen bir insan değilim. Çünkü sevmiyorum da fırçayı. Şöyle. Ondan sonra makyaj şeyimizi alıyoruz. Bu mak bu allık oluyor değil mi?
O Allah yandı. <laughs> Evet.
Ha, çok özür dilerim. <laughs> Pardon. Makyaj fırçamızı alıyoruz arkadaşlar. Yukarıdan aşağı doğru.
Yukarıdan aşağı doğru diyorsun. Yukarı aşağıdan yukarı yapıyorsun.
<laughs> Çok pardon. Aşağıdan yukarı doğru. <laughs>
Allah'ım.
Ay bir dakika. Gülme. Kırışık olacak sonra. Ha, şöyle. Ay biraz fazla mı kullanmışım ne? Ha? Ay biraz fazla mı oldu ne? Sonra bir gün Gamze'ye de gülmeme challenge yapacağım. Kesin kazanan ben olacağım. Şöyle. Ablam esmer olduğu için e...
Buğday.
<laughs>
Esmer değilim ben.
biraz karardın mı sen ne? Hı? Biraz karardın sanki. Şöyle.
Bir de bunu silmesi lazım.
Ha bir de bunu silmesi, onu zaten çekmek istemiyorum. Facia falan. Gamze şey oluyor. Testere filmlerinden çıkanlar var ya. Gözünü kapat. Şöyle fırça yardımını kullandıktan sonra fırçayı bırakıp çok hafif normal bir e, süngerle... Ne yapıyorsun sen? <laughs> Sen ne yapıyorsun? Ben zaten bundan geliyorum. Şöyle hafif hafif tamponlayabilirsiniz. Yani maksat fondöteninizi kaşındı mı?
Bir dakika.
Fondöteninizi e, sabitlemek. Şöyle çok hafif. Asla lütfen e, kızların en çok... Ablacığım biraz uzaktan çek. Kızların en çok bildiği... Çünkü bizi böyle şokluyorsun. Kızların en çok yanlış bildiği şey, bunu zaten bütün eminim makyözler falan vurguluyor. Bir sünger asla şöyle yapılmaz. Bunu zaten yapmayın. Yüzünüzdeki buradan alıp buraya getiriyorsun ve yüzünüz pötürü duruyor. Sürekli elinizden geldikçe şöyle tampon yardımıyla maksat makyajınızı sabitleyin ve el izi olmasın. Aslında ben göz makyajından başlayacaktım. Fakat işte e, yüzde böyle bir temiz cilt görmeyince göz makyajını çok ayarlayamıyorum. O yüzden önce fondötenden başladım. Ama sonra yüzden e, yine yüzle ilgili oynamalarımı yapacağım. Bunu allıkla yapıyoruz Gamze, heyecanlanma. Şöyle. Ha, yukarı bak.
Biz bugün e, şey makyajı yapıyoruz. Ne, ne yapalım?
Gelin kaçan kişi.
Şey, aynen aynen. yirmi gün sonra karantinadan çıkan kızın e, ilk günkü makyajını yapacağım. Dışarı çıkınca acaba ne yapacağım? Ha, bunu şeyle değiştirebiliriz işte, görümce makyajıyla. Çünkü emin olun karantinadan çıktıktan sonra hepimizin yapacağı makyajı çok merak ediyorum. Çünkü o kadar hasret kaldık ki. Evet. A- Ama sen nasıl bir mankensin? <laughs> Ama sen nasıl bir mankensin? Evet. Şimdi e, yüzü sabitledik. Şimdi e, benim de sevdiğim, ablam da öyle seviyor. Biz pastel tonları çok seviyoruz. Ben çok böyle e, neon renklerden hoşlanmıyorum. Böyle pastel, normal kahve tonları çok hoşuma gidiyor. Ablamın çok kullandığı, gel ablacığım. E, ablamın çok kullandığı bir renk var. Zaten şununla e, bir şekilde bir karışım yapacağım. Göz makyajını öyle yapacağım. Dediğim gibi ben de çok neon renkler falan sevmiyorum. Pastel tonları ki yaşımıza göre daha çok uygun. Kapat. Önce bir alt bazını yapacağım. Şu Match'in e, fondöteninden. Şu şey mi oldu? Dur. Şu masayı şöyle biraz çekelim.
Ay.
Halıyı çek. Beni de oturtturdum buraya. Heh, tamam. Şimdi rahat oluyorum vallahi hiç. Şimdi şöyle. Önce alt bazını beyaz normal bir e, far paletinden yardım alıyoruz. En alt baza beyaz kullanıyoruz. Gerçekten normalde far kullanmaktan şey fırça kullanmaktan nefret ediyorum. Hiç sevmiyorum. Ama bugün daha iyi anlayın diye. Şöyle alt şeyini beyaz yapıyoruz. Fark ettiyseniz bunu zaten herkes biliyor. Aslında hiç fırçayla alakalı değil. Hangi fırçayı kullanırsanız kullanın e, farınız dökülüyor. Şu şeyler var. E, ıslak farlar. İşte nemli. Ya onlar da çok şey duruyor. Yani ben buradayım. O farlar da çok hoşuma gitmiyor benim. Pigment mi ne diyorlar? Ha, öyle bir şey. Çok da böyle şey yapmıyorum. Onlarla ilgili bilgim yok yani bu makyajla ilgili. Şimdi fırçayı bırakıyorum. Gerçekten hiç sevmiyorum fırça kullanmayı. Normal bizim usulden gidiyorum. Önce şu kısma, ön kısma şunu şöyle bir yediriyoruz. Bizim çamaşır makinesi de çalışıyor. <laughs> Sinirlerim bozuldu. Şu ön kısma o az önce gösterdiğim tonu sürüyoruz arkadaşlar. Şöyle. Ondan sonra diğerine de aynı şekilde. Çünkü ben e, bir göz makyajını iki, iki kere iki günden şey yapıyorum. Böyle konuşamadım. Bir göz makyajının ikisini aynı anda yapıyorum. Birini bitirip diğerine başlamak istemiyorum. Çünkü kafam gerçekten çok karışıyor. Şöyle.
Dediğim gibi ben profesyonel biri değilim. Çok bilgim de yok makyaj hakkında. Sadece yaptığım makyajı sizinle paylaşmak istedim. Şöyle ön tarafa. Benim zaten duruşum şu an çok rahatsız. Çok rahatsızım. Ön tarafa o gösterdiğim tonu yaptım. Göster. Yakınlaş ablacığım. Sonra arka plana bu doğallığı bozmaması için aynı tonda fakat içinde pigment olan farı kullanacağım. Şöyle getir ablacığım. Orta kısma. Başa bunu sürdük. Orta kısma da onun pigmentli olanını süreceğiz. Şöyle. Orta kısma. Fırçayı arada bir kullanıyorum çünkü şu ortada gerekiyor bana. Heh. Şunu orta kısma kullanıyoruz. Ondan sonra şu önler ne kadar açıksa son taraflar o kadar koyu olmalı bana göre. Çünkü gözümüzü belirgin gösteriyor. Şimdi tonu seçmedim ama bu önler çok açık olduğu için uçlara daha koyu bir şey istiyorum. Yine pigmentten gideceğim. O yüzden şunu yapacağız. Hatta ben bunu gerçekten elimle yapmak istiyorum. Şöyle, çünkü elimle daha rahatım. Çizgisini de verebiliyorum. Evet. Son kısma da daha koyu bir ton sürdükten sonra evet. Şu göz altlarını biraz toplamak istiyorum. Şöyle. Şurayı da daha düzgün bir şekilde fırça yardımıyla düzeltiyorum. Şöyle. Tamam, göz yukarı bak. Hı. Göz makyajımız şöyle. Ondan sonra daha bitmedim. Şöyle göz üstüne kaşla göz kapağının üst çizgisine çok hafif bir çizgi geçmemiz lazım ki çünkü daha kaşlarım daha yukarıda ve keskin dursun diye, göz kapaklarından ayırsın diye. Çok ince beyaz ya da gümüş olabilir. Şöyle bir çizgi geçiyoruz. Şöyle. Bunu herhangi bir tondan, açık olan bir tondan kullanabilirsiniz. Ve göz pınarlarına kadar geçiriyoruz. Şöyle.
En son benim en çok sevdiğim göz... Ben çok sürme kullanan bir insan değilim ki hiç sevmem sürme kullanmayı. Alta e, çok böyle kahve tonlarıyla gölge yapmayı çok seviyorum. Bunu yapmam için benim daha ince bir fırçaya ihtiyacım var. Şöyle normal e, pigmentsiz olan kahve tonlarının açık tonunu istiyorum şöyle. Şunla çok hafif göz altına gölge gibi aslında. Çünkü ben sürme sevmiyorum. Bunlar daha doğal duruyor. Şöyle. E, ablam çok şey rahatsız oluyor gözlerinden. Hı. Şu fırçayı kullanayım daha rahat olsun. Biraz daha sert çünkü. Hı. Çok seviyorum. <laughs> Nazlı hiç konuşmuyorsun. Sen çok böyle bu konularda çok hassassın çünkü. Mesela kimsenin ürününü kullanamaz o. Mesela bana bazen, hatta bazen de bayağı kızıyor ürünlerini kullandığımda çünkü alerji oluyor. Bak şu an bile çok rahatsız oldu. İyisin değil mi? Ha. Şimdi e, ben herkese çok yakıştırıyorum. Ben çok far kullanan bir insan değilim ama far kullanmasam bile şu göz pınarlarıma çok az gümüş rengini kullanıyorum. Çünkü gözüm daha belirgin duruyor. Yani bunu hangisinden karşılayabilirim? Ben şundan karşılayabilirim bunu.
Gümüş değil o yalnız.
Ay gümüş açık bir ton. İlla gümüş olmaz da beyaz, işte bej rengi. Göm beni göm. Fark ettim göm. Ya ben işte heyecandan bazen böyle şey yapabiliyorum. Yani dediğim gibi tekrar düzeltiyorum. Beyaz, gümüş, bej. Açık bir pigmentli bir ton olabilir. Çok önemli değil ama gümüş olsa daha iyi olur. Şu an bizde gümüş yok. Aç gözünü. Şu kısma. Sonra elimle yedireceğim. Şöyle gümüş. Ya da bej. Ben şu an bej kullanıyorum. Ablam beni yine gömsün diye. Şöyle. Bunu aslında e, makyajör elle yapınca daha güzel olduğunu söylüyorlar. Bence de öyle. Heh. Aç bir gözünü. <laughs> Ve böyle bakıyor. Şimdi sıra kaşa geldi. Ablam çok kaşı boyamayı sevmiyor ki zaten ona da pek gerek duymuyorum. Çünkü zaten kaşı sık. İşte ben çok boyuyorum. Bir gün zaten kendime yaptığım makyajı da çekeceğim. Daha profesyonel tabii ki de. Böyle değil. Çünkü başkasına gerçekten makyaj yapmak çok hoşuma gitmiyor benim. Sevmiyorum. O yüzden de pek mesleğimi icra edemiyorum. Hemen kendime daha çok seviyorum. Siyahla ablamın kaşları çok siyah olmadığı için ve saçı da çok siyah olmadığı için kahveyle siyah, e, mesela bizde şu an kaş farı yok ablam kullanmadığı için. Ne yapıyoruz? İlla kaş farı olmak zorunda değil. Bir far paletini kahve tonuyla siyah tonunu karıştırıp da yapabilirsiniz. Yani illa dediğim gibi bir e, kaş farınızın olmak zorunda değil. Ha kaş farı olsa tabii ki daha iyi. Ama yoksa da siyah ya da böyle koyu kahve tonunu bir e, fırça yardımıyla. Ben de bak her çok mu şeyim ya. Her fırçayı bir şeyle kullanıyorum. Her şeyi bir fırçayla kullanıyorum. O kadar fırçayı bir tanesiyle yapıyorum. Yani bu kadar profesyonellik aslında lütfen. Acemilik, amatörlük değil. Her şeyi bir fırçayla bitirebiliyorum.
Hı. Şöyle. Ben de çok kaş boyamaktan yana değilim. Çok sevmiyorum kaş boyamayı. Şimdi göz makyajı bitti. Dediğim gibi tekrar yüzü toparlayacağım bu sefer. Çünkü ben çok öyle yüzde yine başladım <laughs> yapmayı. Yüzde çok sevmiyorum. Şimdi şöyle yine az önce kullandığım şeyimi, e, silikonlu süngerimi alıyorum. Şöyle vura vura. Hı. Şöyle vura vura. Göz altını tekrar o fondötenden değil de daha açık bir ton fondötenle düzelteceğim. Çünkü göz altımız çok şey duruyor. Hmm. O fondöten nerede? Ha, hmm. B B kullanacağız. Ama bu daha koyu ya.
O daha koyu.
Aynen aynen biz aynı fondöteni kullanalım. Ama sen ne yapıyorsun? Ben el izin olmasın diye uğraşıyorum. Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun sen? Yapma. Yukarı bak. Şöyle çok az. <laughs> Ama o yaptığım gölgeye fazla değmeden. Ha, değsek bile aslında sorun değil. Ben tekrar o gölgeyi halledebilirim de. Yine de değmemeye özen gösterin. Hatta değdi bile diyebilirim. Çok önemli değil yani, ben onu düzeltebilirim. <laughs> Gülme, kırışık kırışık oluyor sana. Ha. Tekrar.
Kalem kullanıyorum ben, bana sorsaydın keşke.
<laughs> Ama hayır, kalem de kullanabilirsin bunun üstüne. Aa, neden? Aa, aa, aa yanlış şey kullandım. Hı? Yanlış oldu. Dur gülme dur. Ha.
Yeter, <laughs> yeter gözüm.
Dur. Tamam. Hı. Hı. Tamam. Okey okey okey. Mankenim durdu. Çok mızmız.
Öyle.
Bile demem. Ha. Gölgeleri yaptıktan sonra aslında en korktuğum yere geldik. Dip liner yani eyeliner çekmeye. Ay ben hiç iyi değilim onda. Ee, çekip çekmemekte çok kararsızım bak.
Kararsız kalsın, çekme, boş ver, o makyajı.
Ee, bence de çekmiyorum. Ben bu çünkü eyeliner üzerinden gerçek.
Ben kalemimi süreyim. Sen karışma.
Aynen ablam kalemini sürsün. Ee, çünkü gerçekten eyeliner yapamıyorum arkadaşlar. Olmadı hiçbir şekilde. Hala kendimi bazen evde böyle şey yapıyorum. Yapmaya çalışıyorum ama ne hikmetse olmuyor. Elim sürekli bir titriyor falan. Ee, sürmeyi de ben çekmiyorum çünkü çok rahatsız oluyor. Ah. Bitmedim Gamze. Böyle böyle yapıyorsun hadi. Şimdi yüz highlighter'ını falan yapacağım. Allığıdır, işte dudak, ruj falan. Onları ayarlayacağım. Bitti mi? <laughs> Bakayım. Çok yüzüyle oynuyorsun. En son yine en sonda bir kere daha yüzünü düzelteceğim. Aslında hiç sevmediğim şeyler.
Şey vardı burada, bir tane kız vardı.
Hadi gel.
Banu Berberoğlu. Ay kız makyaj yaparken çok gülerdim ona ama bayağı şimdi kendini geliştirecek. Ben de mi öyle olacağım? Şimdi linç minç yerim ben burada.
Anne sen nasıl onları direkt bir çizeceksin zaten.
Ha?
Niye isim veriyorsun?
Ama yok canım, kızı tebrik ederim yani, kız hiç benim gibi bilgisizken başladı. Ondan sonra çok güzel. Şimdi highlighter'ımız nerede? Ha. Şu highlighter'ımızı alıyoruz. Ondan sonra ee, şu fondöten fırçası olabilir ya da şu fırçayı da kullanabilirim. Fark etmez. Neyse, bundan süreyim, onlarla da dağıtayım. Ay, ablam sıvı şey kullanıyor. Şöyle parmağımı kullanayım. Gerçekten böyle hiç profesyonel değiliz. Şöyle önce burnuna. Bunları sonra yedireceğim. Ondan sonra oh mis, sonra şöyle. Şöyle, bunları sonra yedireceğim zaten. Evet. Çünkü bitmiş. O yüzden şöyle. Ben bunları sonra böyle çok hafif allıkmış gibi yediriyorum.
Ben göz pınarlarına seviyorum. O zaman kendi göz pınarlarına.
Ha, göz pınarlarına onu da ben yani sürerim çok şey.
Tamam, bastırmıyorum fazla.
Ha, şöyle. Ablam çok böyle bastırılmış, dağılmış sevmiyor. Ama işte öyle sevmemen için aslında senin toz kullanman lazım. Ben de nemli e, highlighter falan sevmiyorum. Şu dudak kenarlarına da ben normalde yapıyorum ve seviyorum. Şu dudağın üstünde bir kaldı. Şu kısma. Bir de şu kısma. Şey gösteriyor. Biz dediğimiz gibi kontürü falan ben yani kuaförde falan yapıyoruz da gelinlerimize, işte müşterilerimize falan. Ama ablam şu an kontürü zaten kendisi de kullanmıyor. Ee, şimdi allık. Allık her zaman herkesin yanlış bildiği. Allık şuraya. Yani şöyle yaptığımızda şuraya. Şuradan şuraya. Ha, gülün falan diyorlar. O da hani şöyle yapmasının sebebi orada elmacık kemikleriniz çok çıkıyor. Ama bana göre şöyle yapmak.
Rimeli unuttum.
He?
<laughs> Rimeli.
Rimeli en son süreceğim. Önce yüzü falan bitireyim, ben karışık gidiyorum böyle Allah ne verdiyse. Şöyle yapmak daha mantıklı. Ben aslında böyle daha iyiyim. Yap bakayım. Yap. <laughs> Öyle kal. Yapıp bırakma. Evet. <laughs> Şöyle ablam bir de allığı ba- bayağı bol seviyor. Şöyle şey vardı ya.
Güzel.
Her şey kırmızı olan.
Ağzım.
Oh mis. Heh. Ve en son şöyle yapıp şöyle yüzü de tonajlayabiliriz. Heh. Ondan sonra ben şarkısız yapamıyorum. Şarkı çalsın. Allığımızdan sonra şimdi rimel. Hmm. Şöyle bir eğlenceli bir şarkı gelsin. Şunun bir tane remixini çok beğeniyorum.
Hı. Aslında ben Velet'ten Leyla'yı da seviyorum da. Leyla onun ama. Rimelini sürüyoruz. Burada yaklaştı ablam. Önce rimelin daha dolgun olmasını istiyorsanız aslında bir tane pudra olabilirdi. Önce pudrayla e, bitmiş bir rimel kutusunu böyle pudraya batırıp çıkartıp sürdükten sonra sonra bir rimel önce şöyle gözünüzü çekin. Önce uçları. Sen hiç kıpırdama Gamze. Şöyle önce uçları. En uçlarını. Şöyle bir hafif. Bak ama ya. Sonra bu taraftaki gözün en dibine o çünkü oradaki kurusun. Şu gözünü bir açar mısın? Ha. Şöyle en dibini. Sonra şöyle yukarıdan aşağı kıvırarak. Şöyle. Şöyle. Çekiyoruz kendimizi. Ha. Bu tarafınki de aynı şekilde. Arkadan böyle kıvıra kıvıra çekiyoruz. Şöyle. Şimdi bir daha. Bu sefer yukarı, en alttan diplerden kaldırıyoruz. Aç gözünü şöyle. Ha. Hı. Şimdi bu taraf. Aynını kapatıp açabilirsin. Çok şey oluyor. Ha. Şimdi en alta.
Olmuyor çünkü benim e, kirpiklerim uzun, ben istemiyorum.
Ha, alt kirpik sevmiyor musun?
Akar evet. Uzun
Ben de aslında şu bitmiş rimelle sadece tarasam. Ha, ben seviyorum alta da rimel. Sadece şu bitmiş rimelle sadece maksat taramak. Ha. Şöyle tarayalım, maksat görünsün. Evet ama gerçekten kirpikleri zaten uzun. Benimki uzun olmadığı için hani sürekli alta da yapıyorum. Daha dolgun gözüksün diye. Şimdi en son ruju kaldı.
Dur ben bir üzerinden geçeyim.
Bir üzerinden geçsin onun tikleri işte. Dediğim gibi yorumlarda e, soru cevap yapmak istiyorum aslında, böyle merak ettiğiniz şeyler ya da sormak istediğiniz birkaç şeyler varsa onu sorabilirsiniz. Ben de cevaplarım. Ha dediğim gibi işte profesyonel değilim ama kendi bilgilerimi sadece ufak tefek. <laughs> Telefon sallanabilir çünkü tripodumuz yok. Kardeşim şu an tutuyor ve elleri çok yoruldu. Bazen bana böyle böyle felaş falan yapıyor, yoruldum falan. O yüzden bugünkü kameramanımız Mehmet Ali.
Her gün ben kameramanım, sen ne diyorsun?
Kardeşim.
Her çekim bende.
Konuşmak istemiyorum. Karantinanın on beşinci günü kardeşimle kavga etmek istemiyorum. Bitti mi?
Hayır.
Şey pembe, şey pembe kullanacağım.
Hayır.
Ne kullanayım? Şey kullanayım mı? Kırmızı. Kırmızı kullanayım ya.
Bakayım. Olur o.
Hı.
Ama nemlendirmen lazım o kuru.
Önce ben e, dudaklarını bir çizmek istiyorum öncelikle.
Dudağımı. <laughs> Dudaklarımı bir çizme.
Evet, çizim. Yani çizim derken çerçevesi.
Onun ucu açık değil yalnız.
Aynı ton değil ama olsun. Maksat sadece çerçevesini vermek.
Böyle aç. Aslında şunu bile sürebilirmişiz ya. Bu renk çok güzelmiş. Şöyle. Aynen bu rengi sürelim. Aç ağzını bir dakika şöyle.
Ben onu yapabilir miyim?
Yap mesela. <laughs> Hep kendisi yapıyor. Benim burada hiçbir şeyim yok. Ben piyon gibi durdum burada. Hı. Üstünden geçeyim. Ama gerçekten insanlar, ben o yüzden sevmiyorum başkasına makyaj yapmayı. Çünkü gerçekten insanlar kendi yüz hatlarını biliyor. Kendisi daha iyi kavrayabiliyor makyaj ürünlerini ve kendisi daha iyi yapabiliyor. Bundan üstünden geçeceksiniz. Ee, ablamın arada bir şey dedi, ben highlighter göz pınarlarımı da kullanıyorum dedi. Onu ben de denedim. Normalde yapmıyorum ama onu bir deneyeyim. Her dakika biri geliyor. Burada böyle köstebekler, fareler falan var. Onlar geliyor. Ha. Highlighter'ı şöyle. Bitti mi? Hı. Ama gerçekten bu göz pınarlarına sürülen şeyi ben de çok beğeniyorum. Çok hoşuma gidiyor. Şimdi karşıya geç ablacığım. Kapanışımızı yapalım. Evet, karantinadan çıktık. Karantinadayken ben, karantinadan çıktıktan sonraki halim. Hayatlar, hayaller, mayatlar olduk. Karantinada ben çıktıktan sonra. Şimdi e, her şey için çok teşekkür ederim. Bu videoyu beğenip abone olup like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler. Hepinizi öpüyoruz.